Sonunda. Şu anda içeride motorum takılıyor. Bodrum Alize'den usturmaçalarımızı aldık. dört adet. Halatlarımızı ve sintine pompasını aldık. Hepsini göstereceğiz. Ve sonunda tekneyi suya indiriyoruz. Güzel değil mi işçiliği?
Tekneniz bu mu efendim?
Teknemiz bu efendim. Yıldız Marin Cabin Star dört elli. İşçilik falan gayet güzel gözüküyor şu anda. Bir sıkıntı yok gibi ama tabii suya indirince anlayacağız.
Okan Bey neredesiniz?
Bu taraftayım.
Ha, pardon.
Bir bakmışsın buradayım.
Pardon.
<laughs> Şu anda e, motor montajımız tamamlandı.
Direğiniz çok güzeldi.
Ufak tefek küçük montajlar kaldı. yirmilik bir hidea var burada. Umarım yavaş yavaş da olsa istediğimiz her yere gideceğiz bununla.
Bu bir tane kanal var. Yarım Kamara. Hiç duydun mu onu? YouTube kanalı.
He, tamam o biliyor.
Ne iş yapıyorsunuz burada? Göreviniz nedir?
İlk çalışıyoruz. Akşam babam da hiç çalıştı. Ben uykuya dalmıştım. Baba sırtına almıştı beni. Sonra da eve gitmiştik. Dükkanı kapatmıştık, eve gitmiştik. Abone olun. Abone olur musunuz?
İnanılmaz heyecanlıyım. Tekneyi bir türlü suya indiremedik. E, sigortasıyla alakalı sıkıntı çıktı. İşte bordo fenerleri yanınca, seyir fenerleri yanınca sigorta atıyordu, motor ateşlemiyordu falan gibi durumlarımız oluştu. Dün suya indiremedik. Bugün teknemizi suya indiriyoruz. Denizci abiler bana şey dedi. Tekneyi bir alırken çok sevinirsin, bir de satarken dedi. Zannetmiyorum öyle olacağını. İnanılmaz heyecanlıyım. Hadi gelsin artık. Yollarını gözlüyorum. Buradan birazdan gelecek. Beni alacak ve tekneyi suya indirmeye gideceğiz. İşte teknem geliyor.
Oo, Okan Bey.
Buse Hanım buyurun, hoş geldiniz.
Tekneniz hayırlı olsun.
Teknemizi suya indirdik.
Evet, Türkbükü Limanı'na teknemizi indirdik. Bir tanıdığımız sayesinde teknemizi buraya bağlayabildik. Çünkü her yer fulldü ve tekneye bağlayacak hiçbir yerimiz yoktu.
Bir kere inanılmaz pahalı. Full olduğun geç.
Çok pahalıydı.
Yani yer bulsak bile çok pahalı. Aylık bin sekiz yüz falan istiyor. Zaten biz tekneyi öyle aldık yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bizim için çok uçuk miktarlarda gerçekten. Yıllardır burada balıkçılık yapan bir tanıdığımız bize çok yardımcı oldu. Şimdi Türkbükü Koyu'nun hemen yanındaki Cennet Koyu'na gidiyoruz.
Buradan gözükmüyormuş. <laughs>
Orası değil. İlk defa tekne kullanıyorum hayatımda ve inanılmaz heyecanlıyım ama e, indirdikten sonra buraya ben getirdim, yanaştırdım. Çok zor değildi açıkçası. O yüzden o yüzden herkes lütfen denize açılsın.
Tek seferde yanaştırdım.
Acayip zevkli bir şey. Motorumuz yirmilik bir Hidea. Çok araştırdım, baktım. Yani Çin malı olduğu için korkularım vardı. Ama yani açıkçası sorun yaşayan da var, yaşamayan da var. Yani sıfır üç yıl garantili olmasına güvendim. Bir de ilk deneyimim olacak. Ee, ve biraz uyguna kaçmak istedim açıkçası. O yüzden bunu tercih ettim.
Benzin depomuz burada.
Ha, gidecek kadar benzinimiz var. O zaman şu benzini, benzini buraya koyayım.
Benzini. Harika.
Benzin kapağının üstündeki o e, bir pim gibi bir şey var. Onu hafif gevşetiyorum. Vidamsı bir şeyi. Sonra geliyorum. Burada bunu sıkıyorum. Ve benzin pompalıyorum. Sertleştiği zaman tamam demektir. Şu an benzin geldi. Evet. Kontağı çevirmek için anahtarı sokuyorum. Şu her zaman takılı olması lazım. Bunu seyir halindeyken bileğine, pantolonuna, mayona bir yere takıyorsun ki düştüğünde motor sussun diye. Dursun diye. Bir kez çevirdim. Akü var mı diye kontrol ettim. Dur bakayım. Evet, motorumuz şu an çalıştı. Öyle çalışmasının sebebi daha yeni olduğu için on saatlik bakımına kadar bazı açılma gibi hareketler yapması lazım. Yani motor açılıyor şu anda.
Okan, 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 Okan. Ben bir şey yapamam ki ona. Ona ne yapabilirim ben? <laughs> Az kalsın. Az kalsın var ya.
Aa, kurtardık.
Kırklık motoru. <laughs>
<laughs> Az daha motoru vuruyorduk lan.
Ve çıktık. Şu gördüğünüz iki adanın arasından çıktık. Limanımız oradaydı ve oradan çıktığımız gibi burası açık deniz. Acayip dalga oluyor. <laughs> Birazcık tırsmadık değil yani. <laughs> Çünkü çok da tecrübemiz olduğu söylenemez. Evet, koya girdik ve hızımızı kestik.
Şimdi kendimizi bağlayacağımız yer bulmamız gerekiyor değil mi Okan Bey? Şimdi çapa işlemi biraz zorlayacak bize. Ah. Biraz ağır. <laughs> Sakın düşürme Okan.
He?
<laughs> Sakın düşürme çapayı, tamam mı? otuz beş bin kilo.
Kaç metre atsam ben korktum şu an. Düz mü girsek?
<laughs>
He? Şimdi düz girersek rezil olacağız. Herkes kıçtan yanaşmış. <laughs>
Hayır hayır. Kıçtan yanaşmamız lazım ki e, kıçı da bağlayacağız kayalara.
Motorun trimi yok ya, o beni biraz korkutuyor.
Trim ne demek?
Motor yukarı kaldırmak otomatik. Şurada tuşu olması lazım, otomatik kaldırması lazım ama biz fakir olduğumuz için onu alamadık. <laughs>
<laughs> Ne biçim konuşursun?
Kardeşlerim.
Amca bize yardım et.
Ya. Evet arkadaşlar. Çapamız hazır. Şemsiye çapa diyorlar buna galiba. Şöyle kapanıyor. Topluyorsun.
Kaç kilo?
dört kilo. dört buçuk kilo.
Tamam. İpimiz kaç metre?
elli metre ipimiz var.
Harika. Bu bizim ilk deneyimimiz. O yüzden <laughs> ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Hadi bakalım. Böyle bırakır mıyım?
<laughs> Nasıl yani?
Bunu suya mı atıyorum?
Nerede tutacağımı hiç bilmiyorum. Okan.
Tamam tut.
Bir şeyler oldu. Hepsi gitti. Hepsi çıktı.
Evet, şu an çapamızı attık. Buse Hanım.
Ne biçim bir düğüm yaptım biliyor musunuz?
Şimdi ben atlayacağım suya. <laughs> Beceremedik çünkü atlayacağım suya ve tekneyi oraya doğru iple çekeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bu döndüğüne göre bu, bu geliyor mu gelmiyor mu nasıl anlayacağız Okan?
O kırmızı ipi alabilir misin? Kısaymış da o. Evet, şimdi çapayı attık bir şekilde <laughs> ama tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. Denize atlayıp arkaya bağladığım yüzen halatları kayaya bağlayacağım. Bakalım başarabilecek miyiz?
Evet, bu halatlarla Okan Bey şu anda sol tarafa doğru gidecek. Çok mu soğuk?
<laughs>
Cennet Koyu inanılmaz mistik geliyor bana ya.
Ne?
Burası çok mistik geliyor böyle, değil mi?
Evet.
Masallardan fırlamış gibi.
Çekemiyorum seni. <laughs>
Şu anda başka bir bölüme geçtik çünkü oradaki kayalıklara maalesef tekneyi bağlayamadık. Çapamız burada. Şimdi Okan bizi kıçtan kara buraya bağlamaya çalışıyor.
Buse ipi biraz sal. Arkadaş bu çapa atma işi ilkinde zormuş. İkincide daha da zormuş ama üçte zorlanmam.
Nasılsınız Okan Bey?
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Nasıl bir gündü?
Vallahi arkadaşlar şimdi size teknedeki ilk seyrimi, ilk günümü, deneyimlerimi anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Tekne alacak arkadaşlar, dikkatle dinleyin. Lütfen ve kesinlikle kesinlikle trimsiz motor almayın. Trim yani şuradaki bir düğme var. Bu düğmeye bastığın zaman motor hop sudan kalkıyor, sana doğru geliyor. Şu. Tabii o bende yok <laughs> şu anda. <laughs> O bende şu anda yok. Çünkü maddi imkansızlıklar sebebiyle daha uygun fiyatlı bir motor aldık. O yüzden trim yok ama trimsizlik gerçekten e, zor bir işmiş.
Bence çapamız hafif.
dört kilo aldık.
Çapamız
dört buçuk metrelik bir tekneye dört kilo yeter dediler Bodrum Alize'de. E, ama bilmiyorum, belki düzgün de atamamış olabiliriz yani. Belki de gerçekten yeterlidir. E, bir attık olmadı <laughs> ama ikinci de oldu. Birinci atışımızda e, çapa tutmadı. Biz kaydık, sürüklendik, az daha kayalıklara vuruyorduk. Ben atladım, yüzdüm, bir şeyler yaptım falan. Çektik tekneyi bir şekilde oradan. E, İkinci çapamızda da yer değiştirdik. E, bu sefer tuttu. Ama hafif çekince sanki gelecekmiş gibi bir hali var ama duruyor şu an saatlerdir yani.
yani zorlasan çekersin çapayı ama şimdi
Şu an iki üç saattir sabit bir şekilde duruyoruz. Kullanmak çok zevkli gerçekten. Yani motor küçük olmasına rağmen e, çok hızlı gitmiyor ama eğleniyorum ben kullanırken.
inanılmaz zevkli.
Buse de kullanıyor. <laughs>
Evet. <laughs> Bu çok başka bir deneyimdi. Yani hem direksiyondayım hem ön taraftayım. Ön tarafı da kimseye vermem bu saatten sonra.
Evet.
<laughs> Orası benim yerim oldu.
<laughs> Denize baktığımda, tekneleri, yatları gördüğümde birazcık belki hani orta seviyede bir ekonomiye sahipsen ulaşılması zor geliyor. Ama güzel bir şekilde araştırdığın zaman doğru fiyatta istediğin randımanı almasan da o keyfi yaşayabileceğin böyle minimal tekneler, küçük motorlar işini görüyor. Mesela önümde yelkenliler var, yatlar var. Böyle bayağı lüks, yani milyon dolarlık aletler var. Ama işte onlarla aynı koyda bağlıyım. Onlarla e, aynı keyfi yaşıyorum.
Aynı keyfi yaşıyorum.
Evet, ben belki buradan böyle kapağı açıp jet ski suya indirmiyorum ama <laughs> aynı keyfi burada minimal bir şekilde yaşayabiliyorum.
Aynı denizi paylaşıyorum. <laughs> Ayrıca bence kamp severler için de yani şu anda bizim yaşıtlarımız adına konuşursam birazcık birikiminiz varsa en fazla on bin liraya kadar şöyle bir küçük bir motor, küçük bir Zodiac tarzında bir şey alıp kamp çadırlarınızı falan atın.
Evet.
Güzel sakin koylara gidin, orada kamp yapın. İnsanların gidemediği, kara ulaşımının olmadığı yerlere gidip kamp yapabilirsiniz. Yani tamamen paranı ne için biriktirdiğine, paranı ne için harcamak istediğine bağlı. Teknenin çok kullanışlı olduğu yerleri de var. Bugün bir kez daha anladım, onu da söyleyeyim. Yani şu anda şu teknede nereden baksanız kırk kiloya yakın şey var, <laughs> eşya var.
Evet.
Ortalıkta bir tane bile eşya yok gördüğünüz gibi. Kamerada da bu arada bomboş. Sadece çantalarımız var.
Enteresan tarafı, şimdi tekne dört buçuk metre.
Dolaplar çok derin. Her şeyi göstereceğiz. Evet.
Tamam mı? Ee, kamaranın içine ben uzanabiliyorum. Yani tam uzanmıyorum. Böyle dümdüz uzandığımda ayağım falan değiyor ama çapraz uzandığımda ben sığıyorum. Ben de sana bir yetmiş üç falan <laughs> e, böyle selvi boylu olduğum için rahatça orada uzanabiliyorum.
<laughs> Sabah kaçta kalkıyoruz Okan Bey?
<laughs> Buse Hanım sabah büyük ihtimalle saat altı altı buçuk gibi kalkıp tabii uyuyabilirsek bakalım, belki de sallanırken uyuyamıyoruzdur.
Seyire başlıyor muyuz?
Bunu hiç bilmiyorum mesela.
Benim korkum ne biliyor musun?
<laughs> Evet.
Deniz tutacak diye çok korkuyorum. Evet, benim de yerim burası oldu. Ben full buradayım. Bu akşam burada mı uyusam ben?
Ha, olur. Rahat rahat yatarım ben. Buse Hanım. Buse Hanım, Buse Hanım.
Buyurun buyurun.
Bir de lütfen deneyiminizi anlatır mısınız? Duygu ve düşüncelerinizi. Şu an ne hissediyorsun?
Doğada olmanın başka bir yönü benim için. Başka bir yerden bakıyorum şu anda her şeye ve her yere ve Okan'a da, kendime de.
Ben...
Başka bir kültür öğren öğrendiğimi düşünüyorum. Farklı bir dil öğreniyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden çok heyecanlıyım, hevesliyim, meraklıyım. Nasıl anlatacağımı da o yüzden bilmiyorum. Biraz bu dili öğrendikten sonra size <laughs> anlatacağımı düşünüyorum. Biraz yorgunum.
Harika. Evet ya.
<laughs> Ellerim çapayı şey yapmaktan acıyor. Okan arkada mahvoldu. Mahvolduk yani <laughs> bugün gerçekten.
<laughs> E, amatörlük çok yordu bizi.
Evet.
<laughs> Kamerandan mutlu musun?
Çok mutluyum. Şöyle göstereyim. Gerçekten ben çok rahat yatıyorum burada. Oturduğum zaman da
<laughs> Kafamı çarpmayamayacaktın ama.
sığmıyorum. Böyle iki büklüm değilim, rahatım.
Harika.
Bir de güzel yanı böyle çok rahatım. Gid- giderken çok rahat ediyorum, dışarıyı izliyorum.
Çok güzel.
Bugün böyle gittim.
Deniz harika. Deniz harika. Çarşaf gibi. Örtü gibi. Yani sanki bir anne gelmiş ve gömlek ütülemiş öyle bir deniz.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Okan Bey? Nasıl bir gece geçirdin?
Çok rahattı. Beklediğimden daha rahat bir kamerası var. Minderleri de güzel. Ben, ben şey düşünmüştüm, belki yatak koymak falan gerekir diye düşündüm ama hiç gerek yok. Gayet keyifliydi. İlk kez denizde uyuduğum için e, saat başı uyandım. Ve böyle bakıyorum hala aynı yerde miyiz?
Evet.
Çapa kaymış mı? <laughs> Karaya doğru ilerliyor muyuz? Ee, onun dışında gayet güzeldi.
Hava bugün dünden de güzel. Deniz de çok durgun. Tam aslında seyir günü ama bizim çalışma günümüz oldu. Biz dün biraz dalgalı bir havayı seçmişiz denize çıkmak için. <laughs> İlk tecrübemizde biraz fazla dalgayı yakalandık.
Evet, limana yanaştık arkadaşlar. Bizim iskelemiz burası. Cennet Koyun'da bir gece geçirdik. İlk seyrimiz çok keyifliydi. Ee, bayağı tecrübe edindik. İlk kez çapa attık. İlk kez kıçtan kara yaptık.
Kıştan kara. <laughs>
Bir sonraki videomuzda teknemizin tanıtımını yapacağız. Detaylı bir şekilde ben size her şeyi anlatacağım.
İyi kötü her şeyi.
Olumlu yönler var, olumsuz bazı sıkıntılar var. Hepsini anlatacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.